Selamünaleyküm efendim. Deprem musibetiyle malını, evladı, iyalini kaybetmek Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın imtihanına benziyor. Böyle musibetlerde onun hayatının örnek mi almak gerekiyor? Peygamberlerin hayatını örnek alalım da onların hayatını dayanmak mümkün değil. Cenab-ı Hak bizi öyle büyük imtihanlara sokmasın. Allah'tan istiğfar edelim, tövbe edelim. Onlarınki imtihan. Çünkü günah yok onlarda. Ama bizim epeyce düşünmek lazım yani. Acaba imtihan mı, ceza mı? İmtihan mı, ceza mı? Bir insan zekatını vermezse, üzerine zekat tahakkuk ettiği halde zekatını vermezse, zekat kadar mal elinden çıkar. Vermediği için cezasını da ayrı görür. Çünkü zekat fakirin hakkıdır. Masumun hakkıdır, yetimin hakkıdır, yolcunun hakkıdır. Sekiz sınıf var. Şimdi zekatı sen onların hakkını gasp edip vermiyorsun. Tabi bu bir olur, üç olur, beş olur. Birikir, birikir, birikir. Allah birdenbire alır. Yani o bölgede acaba her sene toprağının zekatını veren var mıydı? Yani mahsulün zekatını veren var mıydı? Onda bir. Hiç zannetmiyorum. Farzdır, zekat farzdır. Yani bize gelen musibet acaba ceza mı yoksa imtihan mı? İmtihan dereceyi artırır. Ceza da yaptığın şeyin belasını çekersin ama mükafatı da vardır ama o belayı öyle çekersin. Şimdi şeye bakalım, zekata bakalım. Yani şer'i vermesi mecburiyeti olan onda bir toprak zekatını kaç kişi verdi orada? Ne tahmin ediyoruz? Acaba binde biri verdi mi? Hiç zannetmiyorum. Bu bir. Namaz farzdır. Namazı Allah emretmiştir. Acaba o bölgede Beş vakit namazını kılan mükellef sayısı ne kadardı? Mükellef, yani akıl, buluğ, namaz kılmak mecburiyeti var. Ne dersiniz? Herkes kılıyor muydu? İçki haramdır. Kumar haramdır. Zina haramdır. Faiz haramdır. Bunlar Allah'ın çizgileri. Oraya aşarsan ceza gelir. Ne dersiniz? Buraya uydu mu insanlar? Bu çizgilere uydular mı dersiniz? Evet, yani hemen mükafat tarafına gidiyoruz. İşte Eyüp Aleyhisselam da böyle. Eyüp Aleyhisselam imtihan olarak öyle oldu. Bizimki acaba öyle mi? Yani hiçbir suçumuz, günahımız yok. Allah bize bela verdi ki derecemiz yüksele. Öyle değil. Buna rağmen eğer ehli imansa, buyurun bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Buna rağmen kelime-i şehadet getiriyorsa, Allah'a imanı varsa, kusuru, küsürü, günahı, fazlası, eksiği başka mesele. Ama imanı varsa, diliyle ikrar, kalbiyle tasdik ediyorsa bu kelime-i şehadeti söylüyorsa, onun hükmü şehit olacağına doğru da, dair müjdeler var. Hükmü şehit olacağına dair müjdeler var. İkincisi, malı, mülkü, zayiata giden şeyi, e, davarı, dolu hepsi sadaka hükmüne geçer. Yani bizim gibi günahkarları eğer imanı varsa temizleyen çok büyük bir şey, istihale makinesi. Dayanmak zor. Dayanmak zor. Ama e, biraz da insaflı olmak lazım. Yani Allah seni taş yapmamış, ot yapmamış, inek, sinek, böcek yapmamış, insan yapmış. Seni bir İslam diyarında dünyaya getirmiş. Günde beş vakit ezan okunuyor.
Farzı işle, kebairi terk et, edepli ol, faiz yapma, günah yapma, anana babana isyan etme, ilahir. Böyle deve dişi gibi büyük farzları yap, büyük günahları da terk et dediği halde yapmayınca, başımıza musibet gelince bu sefer Allah'ım biz ne ettik? E ne diyeceksin sen? Doğru ne ettim dediğin sözün doğru Allah'ım. Sen far, namaz dedin yapmadık, biz ne ettik? Sen oruç dedin yapmadık, biz ne ettik? Zekat dedin yapmadık, ne ettik? Hac dedin yapmadık, ne ettik? Anaya babaya isyan etmeyin dedin, ne ettik? İçki, kumar, zina yapmayın dedin, biz ne ettik? Faiz yemeyin dedin, biz ne ettik? Ha bu ne ettik? O doğru. Ama önceki yanlış. Allah oradaki müminlerin, Müslümanların ebediyete intikal edenlerine rahmet ede.
Amin.
Dediğim gibi kelime-i şehadeti getirenler, ehli iman olanlar hükmü şehit olurlar. Hükmü şehit olurlar. Malları, mülkleri de sadaka hükmüne geçer. Allah bir daha böyle bir bela vermeye, böyle bir belanın gelmemesi için de Allah'ın emrine biraz uyalım.